Evet sevgili yabancı dil sınıfları ya da İngilizceye meraklı olan öğrencilerimiz, kanalıma hoş geldiniz. yüz yirmi dördüncü sayfamız açık. Kitabı olanlar yüz yirmi dördüncü sayfayı açlar. Kitabı olmayanlar ekrandan takip edebilirler. Evet, sorular geliyor. Bakalım sorularımıza. Do you know any interesting festivals? Sen biliyor musun herhangi bir ilginç festival? Bilenler, değişik festival bilenler buna ne demeli? Yes. Bilmeyenler ne demeli? Tabii ki no. Soru bize sorulduğu için soruda you varsa cevapta I. Soruda I varsa cevapta you vardır. Sorunun başındakiyle cevap verilir. Do, no I, don't. Evet. Sally attended. Attended kelimesini daha önce yaptık diye hatırlıyorum. Çizelim tekrar. Join aynı anlamda katılmak demek. Bu geçmiş zaman şekli. Katılmak. Sally katıldı. Three different festival, festivals last year. Geçen yıl üç ayrı yani farklı festivale katıldı. Listen and read. Dinle ve oku. Then write the names of festivals under the pictures. Sonra festivallerin adını altına yaz deniliyor size. Festivaller burada. Ee, çocuklar normalde ben bunu dinletmeyip zaten reading deyip tak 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 Türkçe'ye çevirip daha kısa sürede video çekebilirim. Ama dinlemeniz önemli. Ee, benden duyduğunuzla, benden duyduğunuz İngilizcenin e, aksanıyla oradan duyacağınız farklı. Oraya sonrasında bu okuma parçalarında taklit edin lütfen. Durdurun gerekiyorsa paragraf paragraf birkaç kez dinleyin. Çünkü derste bunu kaç kez yapabiliyoruz ki hani tekrar tekrar aynı parçayı dinleyemeyiz. Veya işte iki öğrenci okudu, üç öğrenci okudu. Yani otuz öğrenciye de bir derste bir parçayı okutamayacağımıza göre e, ne diyorum her zaman için uzaktan eğitimde kontrol sizde. Tekrar tekrar dinleyin, paragraf paragraf taklit edin. iki üç kere dinleyin, taklit edin. Gerçekten bu hem konuşma yeteneğinizi geliştirecektir, hem okuma yeteneğinizi geliştirecektir. Şimdi parçayı takip edelim. Takip edip festivallerin isimlerini yazacağız. Hazır.
Track eighty-six, Unit ten D. Exercise one. B. Sally attended three different festivals last year. Listen and read. Then, write the names of festivals under the pictures.
Interesting festivals.
Last year in June, I went to Luling, Texas in the U S A to celebrate Watermelon Thump. Thousands of people were there to see the contest for the largest watermelon. The local people were amazing. They sent the largest watermelon to famous Americans. There was also a watermelon carving contest. We carved the watermelons to fit on our head as a hat. We also watched the seed spitting contest and tasted delicious watermelon products. Local people chose a watermelon queen, and she showed up in the parade. One month later, in July, I visited Ubon Ratchathani, a city in Thailand. We celebrated Candle Festival there. I saw lots of tourists from all other cities and countries in Ubon. We looked at huge wax candles on the streets. There was music, dancers, and a huge market. The locals also organized a competition for the artists, and these artists tried to design the best candle. The winner's candle was a huge elephant. The last festival I attended was Day of the Dead in Mexico. But I learned that people in Ecuador, Guatemala, and other parts of Central and South America also celebrate it. It was on first November. Families came together to pray for their dead relatives and ask them to return for just one night. People decorated their homes and grave sites with food, candles, candy skulls, and flowers, so they welcomed the dead people back to Earth. They wore costumes like skeletons and walked in the parade through the streets. All these three festivals were fantastic. I really enjoyed them. The people there were very lovely. We all had great fun.
Evet. Bulduk mu acaba? Şimdi cevaplarımıza bakalım. Evet, benim susmak bilmeyen telefonum. Bir yandan da kusura bakmayın, o ses gelecek artık uzaktan eğitim sürecinde. Hemen cevaplarımızı kontrol ediyorum. Hazır. Day of the Dead. Doğru yaptıysak hemen buna bir tik atıyoruz. Watermelon Thump. Watermelon Thump. Bunu doğru yaptıysak buna bir tik atıyoruz. Candle Festival doğru yaptıysak da buna bir tik attık. Yanlışsa hemen düzelttik. Birazdan bunları vereceğim için bazı kelimeleri böyle burada çizdirmek istemedim. Interesting Festivals. Şimdi Türkçe'ye çevirelim. Hazır.
Last year in June I went to Texas, Luling, Texas in the U S A to celebrate Watermelon Thump. Festival adı çizdirmeli miyim onu bilemedim. Ha, çizelim, hani genel kültür açısından bilgimiz olsun diye çiziyoruz. Watermelon Thump. Thump normalde yumruk demek. Karpuz yumruğu. Karpuz yumruğu anladığım kadarıyla kültürde karpuz yeme yarışı anlamında. Birebir çevirisi karpuz yumruğu. Büyük ihtimalle hani yiyorsunuz, şişiyorsunuz, onu kastetmişlerdir. Devam edelim. Bir saniye kalemimi alayım. Thousands ne diyor bu arada, özür dilerim. Geçen yıl Haziran'da Luling, Texas'a gittim Amerika'daki kutlamak için Watermelon Thump'ı. Thousands of people were there to see the contest'i çizdik, yarışma demek. For the largest watermelon. Ha, yumruk buradan ileri geliyor. Binlerce insan oradaydı görmek için yarışını. Ne yarışını? En geniş karpuz. Demek yumruk kelimesi oradan geliyor. Büyük karpuz. The local people were amazing. Local yerel demek. Yerel halk büyüleyiciydi, şaşırtıcıydı. They sent the largest watermelon to famous Americans. Onlar gönderdiler en geniş karpuzu ünlü Amerikalılara. There was also a watermelon carving contest. Ayrıca ne vardı diyor? Karpuz oyma yarışması. We carved the watermelons to fit on our hat as a hat. Biz oyduk karpuzları fit etsin diye, uysun diye nereye? Başımıza şapka olarak. We also watched the seed spitting. Bunu da çizdireyim ama bu kelimeyi ne kadar kullanacağız? Çok kullanmayız yani. Çok önemli değil. Ama yani Türkçe çevirmek açısından önemli. Spit tükürmek demek normalde. Biz ayrıca izledik tohum tükürme yarışması. Herhalde karpuz yeme yarışmasını kastediyor bundan. And tasted delicious watermelon products. Ve tadına baktık lezzetli karpuz ürünlerinin. Local people chose a watermelon queen and she showed up, showed up in the parade. Yerel insanlar seçtiler e, karpuz kraliçesini ve bu da parade'de boy göstermiş, kendini göstermiş yani tören geçişinde. Devam ettik. One month later, bir ay sonra, in July, Temmuz'da, I visited Ubon Ratchathani, telaffuzum yanlış olabilir, a city in Thailand. Tayland'da bir şehri ziyaret ettim. We celebrated Candle Festival there. Kandil yani mum festivalini kutladık orada. I saw lots of tourists from all over cities and countries in Ubon. Ben gördüm pek çok turist. Nereden turist gelmiş? Pek çok şehirden ve ülkelerden Ubon'a. We looked at huge wax candles. Wax kelimesi başka yerlerde kullanılır. Bilmenizde fayda var. Bal mumu demek.
Biz baktık dev gibi, bunu çizdirdiğim için çizdirmiyorum. Bal mumundan e, mumlara on the streets, caddelerdeki. The art There was music, dancers at a huge market. Ne varmış? E, müzik vardı, dansçılar vardı, büyük market vardı. Lo- the locals also organized a competition for the artists and these artists tried to design the best candle. Ayrıca yerel halk organize ettiği competition da yarışma demek. Bunu da çizelim. Bir yarışma organize ettiler. Ne için? Artistler, sanatçılar için. Bu sanatçılar denediler ne yapmayı? Tasarlamayı, dizayn etmeyi en iyi mumu. The winner's candle was huge elephant. Kazananın mumu büyük bir fildi. The last festival I attended was Day of the Dead in Mexico. Son festival. Last'ın o zaman üç tane anlamını gördük. Bir, geçen anlamda, geçen hafta, geçen ay şeklinde geçmiş zaman anahtar kelimesiydi. İki, it lasted two days, iki gün sürdü der gibi sürmek anlamında. Bir de son anlamı taşıyor. Son festival benim katıldığım Day of the Dead'ti, yani Ölülerin Günü Meksika'da. But I learned that people in Ecuador, Guatemala and other parts of Central and South America also celebrate it. Ekvator'da, Guatemala'da vesaire öğrendim ki insanlar bunu kutluyor. It was on first of November, bir Kasım'daydı. Families came together to pray for their dead relatives. Pray çizelim, dua etmek demek. Galiba bir, bir tane reading kitabınızda bu vardı. And ask them to return for just one night. Aileler geldiler bir araya dua etmek için, ölü akrabaları ve ask them to return for just bir geceliğine dönmeleri için onlardan istekte bulunuyorlar. People decorated their homes and gravesites with food, candles, candy skulls. Skull bilin. Genelde bilirsiniz bunları, logolarda falan kullanılır. Kuru kafa demek. And flowers to welcome the dead people back to earth. Onlar süslediler evlerini ve gravesites'ı da biliyorsunuz, yine bir kitabımızda vardı. Selinli parçada mezarlık ziyareti yapıyorlardı. Mezarlıkları nelerle süslüyorlar? Yiyecekler, mumlar, şeker, e, kuru kafa şekerleri ve çiçeklerle süslüyorlarmış. Ne yapmak için? Hoş geldin demek için ölü insanlara dünyaya geldikleri için. Yani bir günlüğüne dünyaya geri döndüklerini düşünüp onlara ikramda bulunuyorlar. They wore costumes like skeletons and walked in the parade through the streets. Onlar giydiler kostümleri. Ne gibi kostümler? İskelet gibi kostümler giydiler ve tören geçişinde bulunuyorlarmış caddelerde. All these three festivals were fantastic. Bunların hepsi büyüleyiciydi, üçü de. I really enjoyed them. Ben gerçekten zevk aldım. The people there were very lovely. Oradaki insanlar sevimliydi, hoştu. We all had great fun. Çok eğlendik diyor.
Anlatan kişi. Evet, yan sayfaya hemen geçtik. Bu iki sayfayı bitirebiliriz. Read the text again, complete chart. Tabloyu tamamlayacak olursak çocuklar. Where nerede, when ne zaman, activities etkinlikler. En azından where'le when'i yazın kısa olarak. Activities'leri de düşünün, yazmayın. Kontrolden sonra yazarsınız. Hazır. Candle Festival in Luling, Texas, U S A'deydi. June'daydı. Ee, Contest for the Largest Watermelon, Watermelon Carving Contest, Seed Spitting Contest, bunları yazalım. Durdurduk, yazdık. Çünkü diğeriyle karışacak birazdan. Hazır. That, e, Day of the Dead in Thailand in July. Burada yaptıkları Competition for Artists kısmı var. Nereye yazın oraya biliyor musunuz? Şurayı yazın oraya. Yani şu an görünmediği için maalesef bu burada bir hata. Organize a competition for artists. Onu yapalım. Sadece onu yazalım. Yeterli. Devam ettik. Watermelon Thump'ta in Mexico'daydı. First of November'da Praying'den itibaren yazıyoruz. Praying for their, hani burayı doldurabildiğiniz kadar doldurup üç nokta koyabilirsiniz. Bu kadar ayrıntıya gerek yok. Hepsi için aynısını yapabilirsiniz. Bunaltmayayım yani bu konuda sizi, ufacık yere sığdırmayın o kadar şeyi. Devam ettik. Work in pairs yazamayacağımız için Türkçe'ye çevirip geçeceğiz. Önce durdur, kendin çevir. Sonra benden kontrol et bakalım. Nerede ve ne zaman yer aldı? Hangi aktiviteleri sen yaptın bu festivalde? Ne yedin, ne içtin? Nasıl hissettin? Feel, felt oldu. Devam ettik. Bir listening etkinliğimiz daha var. Listen and number the festivals. Ee, numaralandırıyoruz festivalleri bir iki diye anladığım kadarıyla. Sonra tekrar dinleyeceksiniz. Hiç ben durdurmayacağım. Kısa cevap vermeye çalışın bunlara. Gerekiyorsa birden fazla dinleyin. Kısa cevap vereceğiz, unutmayın.
Track eighty-seven. Unit ten D. Exercise four. A. Listen and number the festivals.
one. John attended the Carnivale de Ivrea last January. It took place in Italy. The traditional carnival days were Sunday, Monday, and Tuesday. People threw oranges at each other, but John wore a red hat because he didn't want the people to throw an orange at him.
two. Mary was in Thailand in April for the Water Festival. She celebrated the New Year with the local people. It started on the thirteenth of April and lasted two days. People threw water at each other all day and also at night.
B. Listen again and answer the questions.
Kısa cevap veriyoruz. Direkt cevap istiyorum.
one. John attended the Carnivale di Ivrea last January. It took place in Italy. The traditional carnival days were Sunday, Monday, and Tuesday. People threw oranges at each other, but John wore a red hat because he didn't want the people to throw an orange at him. two. Mary was in Thailand in April for the Water Festival. She celebrated the New Year with the local people. It started on the thirteenth of April and lasted two days. People threw water at each other all day and also at night.
Evet. Cevaplarımızı kısa olarak yaptık. İlk olarak üstteki etkinliğe bakıyoruz. Hangisini önce söylediğe bakıyoruz. Hazır. One, two. Two, one diye kontrolümüzü yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi alt kısma bakacak olursak. Where did Carnival di Vera take place? Nerede yer aldı sorusunu cevaplamamız gerekirse in Italy yazdıysanız doğru. In Italy. İtalya'da ya da sadece Italy yazdıysak da olur. It took place in Italy uzunudur. Şu L harfi Italy'nin nasıl yazıldığını biliyorsunuz. When did people celebrate it? Last January yazanlar da doğru. Ya da çocuklar Sunday, Monday, Tuesday de diyebilirsiniz. Last ama geçen. Ama yok, o last January daha mantıklı şimdi söyleyince. What did they throw at each other? Birbirlerine ne atıyorlar çocuklar? Orange. Portakal. İnsanların eğlenmek için yap, yani eğlence anlayışı. Su atalım, portakal atalım, onu atalım. Eğlenecek vakit buluyoruz yani. When did people celebrate the water festival? Ne zaman kutlamışlardı bunu? In April. Nisan'da. How long was it? Ne kadar sürdü çocuklar? Onu söylüyor, direkt söylüyor hatta. Three days. Son sorunun cevabını da three days yazdık. Cevaplarımızı kontrol ettik.
Son dinleme etkinliği alt kısmı yapmayacağız. Telaffuz kısmı var. Nasıl yapıldığını biliyorsunuz. A bölümde dinliyoruz. Listen and underline the syllables with e. Dinleyip baskın olan şu verilen, istenen sesin geçtiği kısımlara, ı sesinin geçtiği kısımların altını çizeceğiz örnekteki gibi. Önce bir dinleyin bakalım örneği A'yı, sonra B'de aynısını yapmaya çalışın.
Track eighty-eight. Unit ten D. Exercise five. A. Listen and repeat.
Orange, tomato, carnival, traditional.
B.
I sesi gibi çıktı bak, dikkat ettiyseniz.
Listen and underline the letter with the uh sound.
One. Decorate. Two. Watermelon. Three. Celebrated. Four. American. Five. Festival.
Gerekiyorsa bir daha dinleyin. Birden fazla çizilebiliyor. Hmm, cevabı vermiyor. O zaman hemen ben çizeyim. Decorate dedi. Dec, decorate dedi. O yüzden O'yu çizmiş olman lazım. Watermelon dedi. Bu ikisini çizmiş olman lazım. Celebrated dedi. Bu ikisini çizmiş olman lazım. American, American. American diye telaffuz edenler de var. Festival, Festival dedi. Bunları çizmiş olmamız gerekiyor. Geçtik bu bölümü. Son bölümü yaptırmıyorum sizlere. Bugünlük bu kadar. Ama bir sayfamız daha kaldı buradan workbook'umuzda. Uzaktan eğitim sürecini bence çok güzel değerlendiriyoruz. Tekrarlarımız yapılıyorsa eğer. Herkese iyi günler. Bir mola verelim.